Gini, yalanlar üzerine inşa edilen bir evlilik ancak kumdan yapılmış bir kale kadar güçlü ve dayanıklıdır. Bu nedenle geçmişinle ilgili gerçeği itiraf edersen bu daha iyi olur.
Enişte, Buzo'ya aşık olmasıyla ilgili gerçeklerden bahsediyorsun sanırım. Bir zamanlar hamile olduğu gerçeğinden bahsetmiyor musunuz? Enişte, en başından her şeyin farkındaydım. Gini beni zaten her şey hakkında bilgilendirdi. Neden aniden Hindistan'a geldin?
Orada rahat değildim. Bazı sorunlar vardı. Aslında hamileydim.
Herhangi bir sorunum yok. Gini'yi çok seviyorum ve her zaman onu sevmeye devam edeceğim.
Lütfen beni affet. Başka birini seviyorum Sarabjit. Hamileyim ben. Onun bebeğini taşıyorum. Gene böyle bir şey itiraf etmek zordur. Ama şuna inan. <laughs> Seninle gurur duyuyorum.
Meher tüm sorunlara rağmen dürüstlüğün ve cesaretin sayesinde ilişkimiz bu seviyeye ulaştı.
Sen büyük bir insansın. Sana asla ihanet edemem. Sana yalan söyleyemezdim. Burada yaşayamam. Ailenin yüzüne bakamam.
Bu sorunu nasıl çözeceğimizi ben de bilmiyorum. Ama bazı tavsiyelerde bulunabilirim. Evimde kalabilirsin.
Genellikle böyle bir hastalık sırasında anne dışında herkes hastayla mesafesini korur.
Kuşi, Pram iyileşene kadar bu odaya girmeyeceksin.
Evet.
Bu çocukla yakınlığı ne olursa olsun doğru olanı yapmış. Ondan başka kimsenin çocuğunuza bu kadar iyi bakabileceğini hiç sanmıyorum.
Pram'ın annesi hırsızı bir çırpıda yakaladı değil mi canım ha?
Evet canım.
Pram'ı ve onun hayatını riske atamam.
Benim onu ne kadar çok önemsediğimi bilmiyor musun? Pram için her şeyi yapabilirim.
Bu Meher Kaur Dilon, yani Sarabjit Singh Gill masum. Hepimizin görebileceği gibi Meher Kaur Dilon yaşıyor.
Son dakika haberi. Mahkeme Sarabjit Singh Gill'in beraatine karar verdi.
Anne!
Çekil dedim.
Baba!
Geri çekilin. Çekilin.
Teşekkürler.
Neden teşekkür ediyorsun?
Çocuğumun hayatını kurtardığın için.
Sarabjit Pram benim de oğlum sayılır.
Gini'nin ilk mesajı. Meher lütfen bana yardım et. Meher'in cevabı da şöyle. Baş parmak yukarı ve gülen surat.
Bu, bu mesajları ben göndermedim.
Birlikte çalışacağız ve bu düğün olacak.
Aslında mutluyum çünkü gerçeği söyledikten sonra bu aptal adamı mantıklı bir adama dönüştürdüm.
Ee, Meher, enişte, bu Gini ve benim aramda. Sizden bunu başkalarıyla paylaşmamanızı rica ediyorum. Eğer annem Gini'nin evlenmeden önce hamile olduğunu ve çocuğu aldırdığını öğrenirse o zaman beni dövecek ve tekrar aptal bir adama dönüştürecek. Lütfen bu haberi kimseyle paylaşmayın.
Anneme bu olayı anlatmalıyım.
Harlin, çok teşekkür ederim. Sadece videoyu değil, hayatımdan büyük bir sorunu sildin. Sana ömür boyu minnettar kalacağım. Sana borçluyum Harlin.
Önemli değil.
<laughs>
Annemle konuşacak mısınız?
Evet, tabii.
Gelin.
Oho, merhaba Robi, merhaba. Selamlar, selamlar. Bayan Mini, selamlar.
Merhaba. Sonunda tanıştık. Sadece dört gözle kızımızın gelininiz olacağı günü bekliyordum.
Tabii ki olacak anne. Sarabjit onlarla konuşmak için Atari'ye gitti. Eminim Gini ve Rana'nın ilişkisi sona erecek.
<laughs>
Oturun.
Peki ya bitmezse?
Neden öyle diyorsun? Bitecek. <laughs> Nasıl bitmesin? Ben buradayım. Eğer Meher ve ailesi bu düğünü durdurmaya çalışırsa o zaman onlara gücümü göstermek zorundayım. Peri ve Gini'yi kesinlikle evlendireceğim.
Hayır Bay Sandu. Onları güç kullanıp yenmek zor. Bunun için aklınızı kullanmanız gerekiyor.
Evet, aklını kullanan her zaman kazanır değil mi Mini?
Beni dinleyin Bay Sandu. Bu düğünü durdurmak için planı ben yapacağım. Ama uygulayan siz olacaksınız.
Bu demektir ki bu hikayede plan senden, icraat de benden.
Öyle de denebilir. Ancak bunu yapmak için birlik olmalı ve bir ekip olarak çalışmalıyız.
Öyleyse hazır mıyız?
Tabii. Robbie ver elini. Hadi. Mini. Evet.
Bunu daha önce de söyledim. Yazayım mı? Benim kanıta ihtiyacım var. Her neyse hepsi bu kadar.
Bayan Kulvant Kaur, size fiyatımı zaten aktardım. Sadece bir buçuk milyon. Bu arada bu anlaşma sizin işinize çok yarayacak. Bu fotoğrafları medyaya gösterirseniz size iki şekilde fayda sağlayacaktır. Birincisi, Dolly'nin kariyerini bitirecek ve ikincisi, Atari Başkanı olarak seçileceksiniz. Herhangi bir muhalefet olmadan.
<laughs> Vay canına, harika canım, harika.
Başkan olunca beni unutmayın.
Ah, hadi ama lütfen. Tabii ki unutmam. Şimdi bana sadece kanıt gerek. Harika canım, harika. Dolly hapse girecek ve Kulvant Kaur başkan olacak. <laughs> Gini çok uğurluymuş. O bu eve girdiğinden beri birbiri ardına iyi haberler alıyoruz. Vay canına. Ay!
A- anne?
Neden gizlice geldin? Normal bir şekilde gelsene. Beni korkuttun.
Anne ben aslında...
Ne yüzün gözün güzel ne de bir şeyden anladığın var. Git buradan. Bu ne cüret?
Tamam. Bunu kimseyle paylaşmayacağız.
Hiçbir şey için endişelenmenize gerek yok.
Sizi geleneklere uygun olarak evlendireceğiz. Meher ve ben ikinizi evlendireceğiz ve gerçek aşıkların asla ayrılamayacağını kanıtlayacağız.
Sizi evlendireceğiz ve bu dünyada sevgi ve şefkatten başka şeyin önemli olmadığını kanıtlayacağız.
Yakında siz de çift olacaksınız. Tıpkı ikimiz gibi.
Gini, benimle gel.
Ama nereye Sarabjit abi?
Eve. Rana evimize gelip seni oradan atla alıp getirecek.
Vay canına, bu doğru. Rana onu atla alacak ve çok eğleneceğiz.
Anne.
Gini kızım, hadi çantalarını topla ve Sarabjit'le git.
Endişelenme Gini.
Ama yenge, korkuyorum.
Endişelenmene gerek yok. Sarabjit seninle birlikte olacak. Hem Sarabjit varlığıyla yanındakilere her zaman güvende hissettirir.
Anne, yarın erkenden gelirim. Hazırlıkları birlikte tamamlarız.
Tabii ki Sarabjit. İstediğin zaman gel. Beklerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gidelim.
Gini, seni arayacağım.
Kontör aldın mı?
Ben seni çaldırırım, sen ararsın.
Hoşça kal.
Bak anne, bunu tahmin etmiştim. Geçmişini öğrendikleri anda Gini'yi geri gönderdiler. Düğün iptal edildi. Gördün mü işte? Onlar böyleler. Onların bunu yapacaklarına adım gibi emindim zaten. Tanrı'ya şükürler olsun. Bunun olmasına sevindim.
Çok tuhaf, öyle değil mi? İnsanlar gerçekleri bilmeden başkaları hakkında rahatça konuşabiliyor.
Ne?
Yani evet, onu geri gönderdiler ama düğün iptal edilmedi. Onu buraya geri gönderdiler. Böylece düğün alayıyla buraya gelip onu at üzerinde evden çıkaracaklar.
Ne?
Düğün alayı?
At mı?
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, Gini ve Rana yarın evlenecek ve buradan gelin çıkacak.
Hayır Sarap, bu olamaz.
Hayır. Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Mini teyze, hatırlarsan sana bir erkek ve bir kız birbirlerini seviyorsa, evlenmek istiyorlarsa engel olmak imkansız dedim. Bana Gini'nin geçmişini bildikten sonra düğünü iptal edeceklerini söyledin. Onu kabul etmeyeceklerini.
Ama Gini zaten Rana'ya her şeyi söylemişti. Çok iyi Gini. İki insan arasındaki ilişkinin temeli gerçeğe ve güvene dayanmalıdır. Seninle gurur duyuyorum. Hepinizden olanları kabul etmenizi, Gini ve Rana'yı mutlu bir şekilde birbirleriyle evlendirmenizi rica ediyorum. Gini, git biraz dinlen.
Harlin, bu ne şimdi? <laughs> İşler zaten kötü durumdaydı. Ve Sarabjit her şeyi daha da berbat etti. Harlin, bir şeyler yapman gerekiyor. Evlenmelerine izin vermeyeceğine dair bana söz ver. Bak, bugüne kadar senden hiçbir şey, hiçbir şey istemedim ama bugün lütfen bu düğünün gerçekleşmesine izin vermemen için sana yalvarırım.
Anne, Robbie, yarın düğüne kesinlikle katılacağız.
Harlin sen...
Böylelikle düğün gerçekleşemez.
Ne? Harlin seni anlayamıyorum.
Her şeyi anlayacaksın. Yarın sorunlarımızı kolayca çözeceğiz.
Meher! Meher! Meher lütfen gözlerini aç. Meher lütfen gözlerini aç. Meher lütfen gözlerini aç. Meher! Meher! Meher gözlerini aç. Meher lütfen gözlerini aç. Meher lütfen gözlerini aç. Meher lütfen gözlerini aç. Meher! Meher! Meher!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.